Evet canlar. Steal a Brainrot'a giriyoruz da bir giremedi ya. Heh, girdi. Ya abicim benim sağlığın Kerem korur musun?
Feyyaz dur. Tokatla korumak da çok zor.
Los Bombintos'u almadılar değil mi?
Almadılar, korudum.
Mami aldı. E arkadaşlar yan hesaba taşıdım zaten, yan hesaba taşıdığımdan paramı görüyorsunuz. Yan hesaba taşırken biriktirdim zaten bu parayı. Bir de eventte çıkmıştı.
Ya zaten
Event event bitme event bitmeden çıktım zaten direkt.
ben şu an hesabıma giriş yapamıyorum. Hiçbir şekilde oynayamıyorum zaten.
Başka bir cihazdan girdi.
Evet şu an
Ya burada kaldım. Oğlum bak seni çıkartırım. Ya bak. Bak çıkartacaktım. Neyse çıkartayım. Al ben ters sordum gerizekalı. <laughs> Ya Rabbim sabır ver.
güzel diye yaptım. Güzel diye yaptım. Güzel diye yaptım.
Sen mi vurdun?
Hı.
Bacon varmış. Sen bacon mıydın?
Evet.
Trans Turbo, Trans Turbo.
Evet.
Bana lazım o. Fenerbahçe please pet diyor. O petim yok. Alın. Alın hepsi sizin olsun. Los Bombitos'ta para.
Oğlum bu daha demin senden çalmaya çalışıyordu lan. Bana o e dedi.
Kerem neden söylüyorsun kayıtta? Bekle. Sikeyim seni. Sen bana düzgün çektirmeyecek mi ya?
<laughs>
Allah Allah.
on dört dakika. Ben Pugis kişiyi bakacağım, tamam mı kanka?
Gel gel gel.
Azer gel buraya lan.
Arkadaşlar bu arada ay canlar. Biz kayıttan önce e, Steal a Brainrot'a girmiştik petleri aktarmak için. Petleri aktarmıştık. Ondan sonra bir tane Los Six Seven'da ve de Money Money Puggy'li adam girdi. yüz seksen dokuz milyon veriyor Money Money Puggy'si. Los Six Seven'da yüz elli mi yüz altmış mı ne veriyordu? Demek Kerem. Adam oyundan çıktı. Çalacaktık. Ama adamın da uçan halısı var yani.
Ya.
O yüzden yani yapabileceğimiz bir şey yoktu.
Çalamadı.
Çalamadık.
Kim lan?
Ben mi?
Hı.
Neden? Sor.
Ne sandın?
Bokum musun? <laughs> Hangi takımlısın? Sana ne? Ne sana ne? <laughs> Ha Kerem Transo yan base'imde.
Ya. Galatasaray yazmış.
Kerem Transo yan base'imde. Koş koş koş.
Bezi sahibi nerede? Uzaklaş sen. Nerede? Geldi mi? Uzaklaş, uzaklaş.
Atma şu an.
Sen de mi attın?
Hayır.
Treno Struzzo Turbo tremila.
Adama git Medusa falan. <gasps> Gel Los Bombitos, Los Bombitos. Tek
Beyzin sahibi senden çalmaya çalışıyor.
tek onunla para kasıyorum şu an ben. Ona hayatta veremedim. De.
Hı.
Arkadaşlar Pipi Kivi sevdası ne diye sormayın. Blue Drop çok eskiden kalma diye bezimde tutuyorum. Vallahi bayağıdır da duruyor değil mi Kerem?
Evet, bir iki ay, bir iki ay deyince.
Bir ay olmuştu.
Evet.
Of oğlum çalmasana, gıt mısın ya?
Aa, zaten iyi değil.
Los Bombitos değil mi?
Hı.
Ya bak tutuyorum.
Abicim iyi değil ya. Biz vermeyiz artık, Allah Allah.
Böyle yaptığın için vermem ki. <laughs>
Aa, hakikaten böyle yaptığını vermiyoruz. Normalde verirdim bu arada ben.
Ben de verirdim. Ulaşırdım adama, verirdim. Sen kimsin ya? Gel gel.
Adam bizi uğraş.
Aşağı iniyor mu inmiyor mu? Hadi gel gel. Tut hadi hadi tut hadi. Ya mamiyi kim çalıyor? Gel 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 gel. Seni bir güzel tutup çıkartayım mı hemen?
Mam ama bu senin götüne tövbe tövbe.
Tövbe Kerem, kayıttayım unutma.
Arkadaşlara açarsan bakın
Neden?
Korumak için.
Mami mi var ya? Ya oğlum lagımı. <laughs> Ay inşallah fragama alabiliriz ya. Değil mi?
Lan tokatım olmasa var ya.
Bombardiro Crocodilo.
Bombardilo krokodilo.
Ya Zero bak şimdi istek atıyor arkadaşlık isteği.
Troli Cameleon. Bombardiro Crocodilo.
Kanka yardım.
Geliyor.
Bombardiro Crocodilo.
Aa.
Bombardiro Crocodilo.
Hayırdır lan?
Bombardiro Crocodilo.
Ya alırsan çok güzel olur.
Bombardiro Crocodilo. Bombardiro Crocodilo.
Benim arkadaşlık isteği alıyor hem de Bombardino almaya çalışıyor.
Bombardiro Crocodilo. Bombardiro Crocodilo. Bombardiro Crocodilo.
Bunun için Los Bombitos çok değerli galiba. Bombardino almaya çalışıyor ya.
Bombardiro Crocodilo. Bombardiro Crocodilo.
Bombardino Rebirth de atamaz bu. Kılıcı var adamın.
Bombardiro croco Bombardiro Crocodilo.
Bana mı geliyor?
Evet şu an sana geliyor.
Bak bak tam bana gelirken alacak şimdi. Alamazsın. Al benden. Hadi Rebirth atacağım çünkü. Kaç liram var?
Ba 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 vuracak vuracak.
Kaç liram var?
kırk milyonu var ya, vurmaya çalışıyor kanka.
Kaç istiyor ki?
üç yüz elli milyon.
He tamam. Los Bombitos'u da al.
Trulimero Trulicina.
Sonraki Rebirth için.
Bomba.
Çal çal çal. Çal. Please brain at diyor. Çık lan base'imden. Çık. Çık. <laughs> Taretini var ya bir yerine şimdi. Çal çal. Oo çal. Aynen tareti kırarken dövdüm seni ya. Al tutayım seni bir güzel. Kerem mami mami mami.
Kanka.
Mami. Mami. Dresso Dresso.
Aldı ya.
Mami.
Hayır, evet.
Dresso. Onu koru var. Ya oğlum.
Kanka ben alacağım onu pa para kasmak için zaten.
İşte Zero almaya çalışıyorum. Zero sen sıfır mısın? Oğlum bir beni su atamadım lagdan ya. Oğlum öyle bir laglandı ki.
Hadi yürü git ya. Yok.
Dans bombası at, dans bombası at.
Ağzını kesti ben.
Dövüyorum ben onu. Gel lan buraya.
Bak geldi başka biri burada.
Ya. Ya kardeşim dokundu. <laughs>
Biz rahat salın be adamı be.
Bak bak Mami Yambalabu'yu nereye götürüyor bak. Ceza çalıyormuş. Ah be keşke izin verseydim. Cezanın beyzi açık mı? Watch me.
Oh be.
Lan Zero'nun beyzi benim yan beyzim değil mi? Yok o da cezanın mı?
Abi bana gelir gelmez bak.
Tos Bombitos'u aldı mı?
Aldım da. Gelir gel.
Nerede senin beyzin? Heh.
Çapraz beyzinim de.
Koruyorum. Gel lan buraya. Zero'na tükürdüm Zero.
Ağzını sıçayım. Peti almadan.
Kerem dur dur dur. Dans bombası at değil mi o?
Evet.
Nerede? Nerede? Dur çekil. Çekil. Gel lan şimdi at dans bombası. Aynen beni şey açın. İstediğim dans bombası. Dur lan benim beyzim açılacak. Ağzına
Aga bak ben bunu... Tövbe tövbe.
al al al. Öldüm. <laughs>
Küfür edeceğim edemiyorum.
Çok sinir oldum. Kerem Zero nerede dur? Oyunum da laglanmasa çok iyi olacak.
Ya bekle lan. Ama.
Kaç.
Ya para birikti hala alamadım ya. Ya Rebirth parası birikti.
Ya.
O.
Bak küfür ederdim de şimdi. <laughs>
Kanka Bombini. Los Bombini Gus. Bombini Gusini kanka sen onu almaya çalış.
Nerede? Yolda mı?
Karşı base'inde.
Hani oğlum karşı beyzi, benim beyzi boş ki.
Hayır benim benim.
Ne?
Üst katında.
Kerem çalacak senden bu arada. Sen onu hallet. Bu bende.
Oğlum. Yok.
Hala mı gidiyor?
Evet. Red girecek Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver. Allah'ım.
<laughs>
Sen bana sabır ver. Adama taktik yap. Bekle. Atma sen.
Sen de mi attım?
Evet.
Allah kahretmesin.
Çal.
Bombomini Gusini.
Senin ben ta <laughs> Ya Kerem ben halledeceğim diyorum. Ne karışıyor? Şu an almıştım.
Kanka altı dakika. Reload dealer.
Adresi soru da var adamda.
Aa. Bombini Gusini T T T olur. Direkt sekiz reboot yaparız lan bunu. Coco Fanta buluruz zaten.
Hayır, tableti yapalım ya. Diğer hesabı.
Ya.
Ya abi sen ne arıyorsun ya?
Ya hayır çıktı ya.
Ama.
Evet.
Gel.
Ben de
Kardeşim ya buraya kim trap koydu? Neyse. Trapleri şey yapmış oldum. İçeriye gireyim mi ister misin? Oh, oh. Hello bu besi. Ya uçan alısı var ama hiç boku yok. Uçan alı bize
Ay bak şu an küfür edecek. Ya, aga satıyorum ya şimdi.
yok, satma satma. Oğlum senin paran birikti ya, ben alayım. Ne? Ben şimdi al demedim ki sana. Sonra rebirth attıktan sonra al dedim.
Los Bombinitos.
Rebirth attım zaten ben.
Para birikti mi?
Evet ben çoktan attım o Rebirth. Şu an yedi Rebirth atacağım.
Ya şu Elif'in bezi karışıyor ya. Şimdi.
Aga satacağım yok sinirden.
Lan Elif'in bezi nasıl bezinden çıktı? Arkadaşım mı? Yok değil.
Bir dakika.
Bezini istediği gibi çıkabildi az önce. Kitle bezini. Ya.
Ne alaka?
Ne alaka? Dur ben çalıyorum. Kerem koru beni. Koru beni. Koru beni.
Los Bombinitos.
Koru, koru, koru. Oğlum nereye gidiyorsun?
Şimdi bu sana vurmaya falan çalışır. Onu da olmaya çalışır.
Tövbe be.
<laughs>
Tövbe tövbe. Allah'ım sen bana sabır ver be.
Los Bombinitos.
Ama kanka.
Kerem, Kerem şu kılıçlıya vur, kılıçlıya vur.
Kanka bu sende ekli lan.
Kim?
Şu H dört X
Hey. Arkadaşları kapa istiyorsan. Çıktı mı?
Evet çıktı, tekrar gitti.
Kapa arkadaşları. Kapadın mı?
Bakalım.
Ya tren seni sal.
Abi hangi biriyle uğraşayım be? Cidden hangi bir otistikle uğraşalım be?
Kerem ben senden çalıyorum. Aç arkadaşları, aç arkadaşları.
Aga bonbon.
Los Bombinitos.
Aç arkadaşları. Hızlı. Ya götsün.
Zero musun nesin lan? Otistik misin?
Los Bombinitos.
Hadi.
Tövbe tövbe.
Hadi, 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 hadi. Aç. Aç, aç. Koru, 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 koru. Kerem. Ya.
Aga sen bir... Tövbe tövbe Allah'ım sen bana.
<sighs> H dört Q burada.
Daha demin Zero daha demin uçtu.
Kerem kitle sen benzi.
Los Bombinitos.
Ya! Fenerbahçeli.
Satsam da. Satma diyorum bak.
Los Bombinitos.
Ama en sonunda sattıracaklar ha bunlar.
Lag da var, gidemiyorum. Bir kere şu Fenerbahçeli'ye vur. Senin annen var ya Fenerbahçeli. Lag mı var bende?
Bak ben bu Fenerbahçe'nin oyunu şimdi şimdi. Ya bekleyin oğlum ya. Ben niye tutma kancası almıyorum ki?
<laughs>
Ben niye tutma kancası almıyorum ki? Ben sizle mi uğraşacağım ya?
Ya Zero.
Şimdi.
Kerem şu şu Fenerbahçeli, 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 Fener, Fener.
Los Bombinitos.
Aa Fener. Fener. Kerem neden yapmıyor?
Aga elbisem yok çünkü. Var da. Süresi vardı.
Al.
Los Bombinitos.
Ya ağzını.
Gel lan buraya.
Los Bombinitos.
Fenerbahçeli.
Kerem döv onu. Onu döv. Kerem, Kerem döv. Döv, döv, döv. Vallahi. <laughs> Dur kaydı durduruyorum.
Pardon ama.
Tamam başlattım. <laughs>
Aga bir şey de, de dedirtmiyorsun ama ya.
Dedi işte.
Aga bekle, o Fenerbahçeli'yi nerede?
Az önce benim beyzin önündeydi. Geri zekalı ya.
Gelsin öyle bir.
Aşırı sinir oldum var ya.
Ben de.
Sopala bir de <laughs> vurup duruyor ya. Kerem şu. Kerem çalıyor, zero zero. Sen.
Kanka sen ona vur.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Kanka Fenerbahçeli'yi nerede şimdi? He he.
Çalmaya çalışıyor.
Bekle dur, ben onu tutacağım kanka.
Los Bombinitos.
Öldüm.
<laughs> Koru, Allah rızası için koru. Kerem geliyor. Ya!
İki gündür dalıyor ya bize. Oğlum bir oyun oynattırmadı ya.
Los Bombinitos.
Kanka iki dakika kaydı kapatsana.
Kerem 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 değil değil değil. Git bak git bak.
Ne? Aga.
İyi.
Ne ola polis?
O da bir Demet tükendi mi?
Los Bombinitos.
Fenerbahçeli. Tuttum.
Hı?
Tuttum, Fenerbahçeli'yi tuttum. Çal çal. En iyi.
Şimdi başkası vurulsa var ya. Ya geliyor. Söyleyeceğim ha.
Ya Zero sen nereden çıktın kanka, ben bize yapmıyorum. Bana niye vuruyorsun? Aşkım yap. Ne diyor lan? Kanka kaydı kapatır mısın? Kaydı kapatır mısın?
Dur dur.
Los Bombinitos.
Dur.
Aga kayıtta söyle.
Gel gel.
Los Bombinitos.
Şimdi.
Chimpanzini bananita.
Fenerbahçeli bak. Fenerbahçeli!
Bananita dolfinita.
Kerem sen benden uzaklaşma, gel buraya.
Bananita dolfinita.
Bokunuzu yiyeyim.
<laughs>
Los Bombinitos.
Elimde elimde. Ananı bacını.
Bambini crostini.
Git be git be. Ya göt git artık. Tövbe tövbe.
Fenerbahçeli gel bakalım buraya sen. Sen sen.
En çok Fenerbahçeli'ye sinir oldum bu arada ya.
Evet kanka tam götürüyorum.
Ya bırak! Bırak! Sıçtım çocuğu. Bir de vuruyor da ikide bir. E Kerem! Medusa yap! Medusa!
Ya.
Dur bro.
Fenerbahçeli gel lan buraya. Tövbe.
<laughs> Söveceğim şimdi var ya.
Edeceğim edemiyorum da. Senin ben
Bak bak bir de benden çalmaya çalışıyor. Gel lan buraya.
Çıkar çıkar. Ha ha ha. Çaldın aynen aynen.
Kerem tut tut tut.
Sal.
Salıp tut.
Bu nasıl o kadar ayağa kalkabiliyor?
Ya seni tarayacak var ya bir yere sokarım şimdi.
Mal bir şey mi vardı diyorsun?
Kim? Fenerbahçeli mi?
He. Gel bak. Ha kanka çok teşekkürler. O Medusa'yı kim attıysa Allah razı olsun ondan.
Los Bombinitos.
Zero'ya mı? He valla. <laughs> Ben attım Zero'ya atayım derken. Zero halini aşırı feci yaparım.
Ya bak yerdeyken nasıl vuruyor mu?
Los Bombinitos.
Ya! <laughs>
Tövbe tövbe.
Los Bombinitos.
Kerem çıkarma benzinden çıkarma.
Los Bombinitos.
Ya Fener! Satarım bak. <laughs> Satarız. Umurumuzda değil.
Ya ne uğraşacağım oğlum ya.
Tek şu an para kaynağımız bu çünkü değil mi?
Ya tek para kaynağımız bu değil de. Kullanabildiğimiz tek para kaynağımız bu diyelim.
Evet. Önemsediğim, önemsemediğimiz para kaynağı.
Yani onları kullan.
Yoksa bunda yan beyza aktarırdık önemsesek.
Los Bombinitos.
Yani.
Kerem! Kerem Fener'in
Ağlayacağım artık.
<laughs> Çok sinir oldum.
Oh!
Los
Ya diğeri de beni tuttu. Ş. Ş ile başlıyor, F ile bitiyor. Ay, Z ile bitiyor Z. Oğlum ben nasıl elime almadım?
Los Bombinitos.
Kerem! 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 Kerem!
Ya gel lan buraya, senin babanın var ya. Senin babana, senin babanın götüne oklava sokarım. Senin götüne de.
Kerem!
Aga kendimi durduramıyorum ya.
Aa, şarjım yirmi olmuş. Arkadaşlar kayıt bu kadar olsun. Ay öldüm öldüm öldüm.